Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik, kolay, evde bulunabilecek malzemelerle basit bir makarna yapacağız. Hem de çok lezzetli, günü kurtarabilecek bir makarna tarifi. Dilerseniz hemen tarifimize geçelim. Evet, şimdi pratik makarnamızın tarifine gelelim. Başlayalım. Daha önceden tuz atmış olduğumuz kaynayan suyumuzun içine makarnamızı döküyoruz. İsteyenler sıvı yağ da koyabilirler. Koyanlar var ama ben tercih etmiyorum. Sadece su ve tuz yeterli oluyor. Şimdi orta ateşin biraz üstünde makarnamızı haşlamaya bırakıyoruz. Evet, şimdi makarnamız haşlanırken ben sosumuzu hazırlamaya başlıyorum. Önce tereyağını erimesi için tavamıza alıyoruz. Küçük bir sos tenceresi de olabilir. Şimdi bunun erimesini, kokusunun çıkmasını bekliyoruz. Tereyağımız eridi. Gördüğünüz gibi kokusu çıktı. Şimdi sırayla malzemelerimizi ekleyelim. Ben bir çay kaşığı kadar karabiber ilave ediyorum. Tabii ki bu zevkinize göre daha az ya da daha fazla ilave edebilirsiniz. Biraz pul biber, çünkü pul biberim acı. Çok acı olmasını istemiyorum. Yine bir çay kaşığı nane koyuyorum. Çok az tuz. Ve renk vermesi için kırmızı toz biberimden koyuyorum. Şimdi karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi hemen zaten cızıldamaya başladı. Evet, sosumuz hazır. Evet, şimdi tercihe bağlı olarak sarımsağımızı eziyoruz. Şöyle atalım. Sarımsağımızı ezdik. Birazcık yeterli. Şimdi içine yoğurdumuzu koyacağız. Biraz tuz ilave edelim. İsterseniz normal yoğurt yerine kese yoğurdu da kullanabilirsiniz. O damak zevkinize bağlı biraz da. Benim evde normal yoğurdum vardı. Onu tercih ettim. Şimdi böyle eziyoruz, karıştırıyoruz.
Şimdi karıştırdığımız, güzelce ezdiğimiz yoğurdu servis tabağımıza güzelce yayıyoruz. Ne kadar isterseniz, yoğurdu ne kadar severseniz o kadar koyabilirsiniz. Bu bir kişilik servis için ideal. Evet. Evet, haşlayıp süzdüğümüz makarnamızı servis tabağımıza yoğurdun üzerine ilave ediyoruz. Evet. Tamamdır. Evet, sıra geldi en keyifli ana. Şimdi sosumuzu döküyoruz yavaş yavaş. Evet. Evet arkadaşlar, makarnamız hazır. İnşallah beğenirsiniz. Hepinize afiyet olsun.